Ciddi anlamda anlamıyorum ben seni yani. Bu okul ne zaman bitecek ya? Millet bitirdi, evlendi, çocuk yapacak. Sen ikinci sınıf hala okul okuyorsun ya.
Zihniniz açılır. Ya al. Lütfen.
Yok yemeyeceğim, yemek yiyeceğim.
Lütfen. Lütfen. Yesene kızım cidden ya ye. Zihnin açılsın diye ders çalışıyorsunuz burada o kadar. Şeker zihni açar. Değil mi?
Heh, bravo. Şimdi aileniz sizi buraya okumaya geldiniz sanıyor değil mi? Hı? Siz şunlara kafa yorduğunuz kadar derslerinize kafa yorsanız. Ne profesör olmuşsun ama. Ne bu, batak mı? Rus batağı bir de. Her türlüsünü de biliyorum maşallah.
Milletin çocuğu bitirdi. Bizimki hala muz yiyor. Aysel'in kızı üç senede bitirdi. Kitap okunacak burada arkadaşım. Geliyorsunuz burada oh. O oraya gidiyor. Yok Veysel ne söyledi? Nazlıcan niye böyle yapıyor? Stalkladım ben onu. Sevgilisi yokmuş. Burası okul.
Elmayı yıkadınız mı? Yemeği yiyeceksiniz, ondan sonra tatlıyı böyle elma yiyeceksiniz ki bunlar oturmasın midenize. Bunlar sizin sağlığınız için önemli.
Yok, yemek öncesi şey yaparız.
Önce protein, karbonhidrat. Ya ileride sizin de çocuğunuz olsa siz de anlarsınız beni. O yüzden önce yemek, ondan sonra tatlı. Hı? Yok, boğa burcuyum ben.
Derslerin yüksek olması lazım. Kaç derslerin?
Ortalamam üç altmış. Yanlış adama denk geldim.
Melahat'ın kızı üç seksen. Ne olacak şimdi? Haydi bakalım. Ha? Aynı kafa sende de var. Ben biliyorum seni.
İçme şu zıkkımı. Ciğerlerini yaz, gencecik adamsın şeysin ya. Ya bir dik dur. Dik dur dik. Dik dur, bilgisayar başında oturmaktan oluyor hep bunlar. Bak hakkımı helal etme. Vallahi içmeye at şunu. At at. At. Söndür. Şeyi atarız. Çöpe atarız hadi. At şunu çöpünü at. Çöpe at. Sinirlerim bozdu iyice ya. Gerildim bak.
Sonra neden? Karnım ağrıyor. Taşa niye oturuyorsunuz kızlar? Böyle olmaz ya. Kalkın. Kalk kalk taş.
Teşekkür ederim.
Olmaz ya. Ben anla...
Hayır, kalkacağız şimdi gerçekten.
Sonra karnım ağrıyor, midem ağrıyor. Cidden olmaz ya.
Öyle sorunlarımız Gerçekten
Hayır hayır kalk. Hadi kalk. Taşa oturmayın. Bak senin altında tamam şey var. Sen altına koy şunu. Yatamam.
Teşekkür, teşekkür ederim. Rahat
Buz gibi ya. Burada yatılır mı sen? Aa sen iyi misin ya?
Hayır, bir dakika sonra kalkacağız zaten gerçekten.
Git çimene yat hadi. Yerine yat. Kalk. Kalk yerine yat.
Deli edeceksin beni ya. Bu hava o kadar soğuk ki sen terlemişsin. Sen ne yapıyorsun ya? Geçir şunun içine. Hastalanacaksın oğlum. Sen ne yapıyorsun ya? Cid Baksana terlemişsin yavrum. Şş. Al bunu, terlemedin mi? Bak.
Size annenize şikayet edeyim de. O da bak pişti yaptı, sevindi bak. Yazıklar olsun. Bravo. Tebrik ediyorum. Tamam mı? Yazıklar olsun. Hakkımı da helal etmiyorum.
Bak hissetmezsin sen bunu. Al şunu.
Ya uğraşma Allah aşkına uğraş.
Sil. En azından şuraları sil. Bak vurduğu zaman sinüzitlerin var senin. Sen şimdi bak delikanlısın.
Ne bu ne bu ne bu anne anne anne, anne itemleri.
Kanın... Anne anne yok şu an.
<laughs>
Üşüyeceksin ama bak hissetmezsin şu an bak.
Ama ileride ileride
İl İleride akşam hasta olursun. Şunu al sırtına koy. Şunu en azından sırtına geçir.
Allah aşkına sen, sen nasıl bir adamsın ya?
Sen sen yarın yine oynamayacak mısın bunu? El sallasana. Kamera vardı. <laughs> Annelik yap. Pazar günü, anneler günü ya.